Müzik gelsin. Evet. Ve ilk kelimen çuval.
Başlıyor muyuz?
Lütfen.
Çuval.
Duvak.
Çuval.
Tuval.
Çuval.
Duvak.
Çuval.
Tuvalet.
Çuval.
Çuval.
Keçi.
Ne?
Keçi.
Şaşı.
Keçi.
Ay. Keçi.
Bardak.
Bana bak. Bardak. Bardak.
Bardak.
Çay.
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 Çerçeve.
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 5. Güzel.
Sarı.
Kı.
Sarı.
Çakı.
Sarı. Sarı.
Çatı.
Sarı. Sarı. Sarı.
Pas.
Beton.
Beton.
Peynir. Peynir.
Peynir.
Minare.
Nihale.
Evet. Minare.
Minare.
Otomobil.
Otomobil.
Şişe.
Çiçek.
Şişe.
Şişe.
İnek.
İlaç.
İnek.
Kek.
İnek. İnek.
İlaç.
İnek.
Pas.
Kaktüs.
Karpuz.
Kaktüs.
Ne?
Kaktüs.
Kaktüs.
Far.
Far.
Basketbol.
Basketbol.
Tutkal.
Ne?
Tutkal.
Tutkal.
Gece. Gece.
Şaşı.
Gece.
O illa o şaşıyı bulacak.
Çeçe. Keçe.
Gece. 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 Gece.
Çeçe.
Gece.
Kekeç.
Gece. Gece.
Reçel.
Gece. Gece. Bak.
Ç.
Gece. Allah'ım ya Rabbim dinle. Gece. Gece.
Pas.
Çarşaf.
Çarşaf.
Pencere.
Pencere.
Bukalemun.
Bukalemon.
Aferin. İyi bildi değil mi eşim? Güzel, güzel bildin, güzel.
Kaç?
38.
Kaç?
38.
Çok kolay. Çok kolay.
Ya kaç kaç?
Çok kolay. 38 39.
İddia 8, İmre'nin yaptığı 17.
18.
Bak görüyor musun? Her türlü bunun rahat 15'i var.
Özür dilerim ya. Teşekkürler. Şuraya oturup kalkıyoruz devamlı.
Belli olmaz. Bak tekrar ediyorum. Siz fazla başarılı da olmuş olabilirsiniz.
Belki de evet.
Hoş 25'te yapıldı.
Ama
Bilmiyorum. Demin de 12'de 12 yaptın. İddia düşük olduğu için böyle şey oldu.
Yine aynı, yine aynı, yine
yine aynı şey oldu.
Kaldı ki erken kestim.
aynı.
Daha bir 18'de olurdu bu. Hadi bir liderlik köşesine. Hadi.
Dedim ben.
Teşekkürler.
Hadi inşallah kalırsınız orada.
Dedim ben sana ama işte 18 yapsaydım.
Bir sonraki iddia 15. Begüm Ceyhun. Müzik gelsin. Ve ilk kelimen Ceyhun. Çocuk.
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 Saksı.
Saksı.
Papyon.
Papyon.
Sana kurban. Ray. Ray. Malifalitiko. Ray.
Saç.
Ray. Ray. Malifalitiko. Şay. Ray, ray. Ray.
Tayt, saksı. Geç.
Pas dedi.
Pas mı?
Pas.
Pas.
İnşaat.
Çay.
İnşaat.
Sıcak.
İnşaat.
İcraat.
Oh. İnşaat. İnşaat.
İkinci hat.
Nereden biliyor? İnşaat. İnşaat.
Pas.
Ay. Gitar.
Gitar.
Bravo. Havlu. Havlu.
Havlu.
Tepsi.
Temizlik.
Tepsi.
Tepsi.
Bravo. Oyuncak.
Oyuncak.
Aferin. Aynı mı çocuk? Ha.
Hadi.
Tornavida. Tornavida.
Tornavida.
Evet. Kalem.
Kalem.
Leylek. Leylek.
Yengeç.
Hayır. Leylek. Leylek. Leylim lek. Ha, leylek.
Leylek.
Bravo. Çiçek. Çiçek.
Çiçek.
Bravo. Cam.
Söyle.
Cam, cam.
Şap.
Cam.
Söylesene.
Cam.
Cam.
Bak.
Pastırma.
Pastırma.
Tahta.
Tahta.
Kibrit.
Kibrit.
Boya.
Moda.
Boya. Boya.
Boza.
Boya.
Boza.
Boya. Ya. Ye. Boya.
Aklıma bak.
Moda.
Evde oynarız biz.
Boya.
Boza.
Boya.
Boya.
He. Otopark.
Otopark.
Hani modada bulamadım. Bilgisayar.
Bilgisayar.
Heh. Bitti. Bittin gözün ayrı. Bittin helal olsun.
Yapmıyor mu? Daha saniye vardı.
O neydi biliyor musun? İnşaat.
İnşa. Ne oldu? Niye bitirdik? Bu hala çalıyor. Kulak zarım patladı ya.
Güzel ama ya.
Niye bitirdik? Ne oldu?
Güzel.
Ceyhun kuralları mı ihlal etti? <laughs>
He?
İddia 15.
Bravo.
Begüm ve Ceyhun'un yaptığı
22.
18.
18 diyecektim ya.
Ne?
18 yapılırmış. Biz kaç yaptık?
17.
Ve 18 daha 18 yani.
18 diyecektim. Niye demedim? Saçmalık.
Hayır 18 ya 20 de diyebilirdin ama.
18 diyecektim.
İnşaatta. Bir pas hakkımız da vardı değil mi?
Çok çabuk kapattın oyunu.
Nasıl çok çabuk kapattım?
<laughs> Diyecek.
Bir
Vallahi gaza
Vardı.
pas hakkımız da vardı.
geldim.
Olsun ya.
O halde bittin gözün
Kısmet.
Gözün ayrı.
aydın,
Kısmet.
Ne yapalım?
bittin helal olsun.
Helal olsun.
Uğrunda
Ya.
O bilemediğin neydi biliyor musun?
harcadım.
Ray.
Ray.
Ray böyle yaptım hatta. Ray, malifalitiko, ray.
Hala dalga geçiyorsun ama.
İnşaat diyorum, ne diyorsun?
İcraat diyorum.
İcraat diyor.
Olamaz mı?
Hayır, ikinci hat ne ya?
<laughs> Ona güldü herkes zaten, fark ettim. <laughs>
Bir sonraki iddia 16 Melis Uraz. Hazır mısın?
Hı hı.
Müzik gelsin. Sessiz. Ve ilk kelime geliyor. Duvar.
Duvar.
Tuval.
Duvar.
Duvar.
Balon.
Pilot.
Balon.
Pilot. Piyon.
Balon.
Biyon.
Balon.
Piyon.
Balon.
Beton.
Balon.
Bilmiyorum.
Balon.
Beton.
Balon. Balon.
Petrol.
Balon.
Pas.
Ayı.
Kaşık.
Ayı.
Aşk.
Ayı. Ayı.
Aç.
Ayı.
Kaş.
Ayı.
Ah.
Ayı.
Acı.
Ayı. Ayı.
<laughs> Ayı.
Heh. Pil.
Pil.
Tabanca.
Tabanca.
Soğan.
Tokat.
Soğan.
Surat.
Soğan. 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 <laughs> Bir yapıyor böyle bir. Soğan.
Çorak.
Soğan. Soğan.
Sorat.
Soğan.
Sırat.
Ne?
Aa.
Pas. Bebek.
Bebek.
Onu bilirsin. Fayton.
Fayton.
Merdiven.
Merdiven.
Evet. Ayakkabı.
Ayakkabı.
Aslanım benim. Şapka.
Şapka.
Matkap.
Kasap.
Matkap.
Pasap.
Matkap.
Pas, pas, pal.
Zırr, matkap.
Yapma.
Aa.
Pasap.
Matkap.
Bu da pas, tamam. Hareket çekiyorsun. 3 pas hakkınız bitti.
Dana.
Çanta.
Dana, dana.
Çatana. Yavaş söyle Uraz.
Dana.
Abi dana,
Sakar.
Dana.
dana.
Sata.
Dana.
Anlamıyorum.
Dana.
Dada.
Dana.
Kaka.
Dana.
Dede.
Dana.
Çata. Çete.
Dana, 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 dana.
Dada.
Dana.
Ya, dala.
Da, dana.
Dalak. Dal. Dal. Ka, la, lala.
Da, da, dana.
Lalak. Layla.
Lan! Da.
Ya söylesene.
Dana.
Çata.
Dana.
Salak.
Ya dana.
Hasta.
Dana, dana, dana. Başka pas hakkımız kalmadı.
Ne yapıyorsun abi?
Dana.
Dana abi dana, dana.
Dana, dana.
Heceler misin Uraz?
Dana.
Çanta.
Dana.
Saka.
De.
Bitti mi?
Tamamen ondan kaynaklı.
Ben niye pas alamadım ki?
Çünkü bir pasında soğanı gösterdi. Diğer pasında matkapı rrr yaptın.
Soğanı gösterir misiniz İlker Bey bize?
Ama ben ikisini de anlamadım.
Bize soğanı gösterir misin?
Niye yapıyorsun böyle şeyler anlamadım.
Anlamadığını anladım ama biz anladık.
Evet. Türk seyircisinden kaçmaz gerçekten.
Kaç yaptık?
11, 12.
9 yaptınız. Kaldı ki soğanı ben pas vermedim. Siz geçtiniz. Matkabı ben yaptım. Hırr diye. Daha önce de şey ne o bir gözle ilgili bir şey vardı. Sizle değil, daha önceki yarışmacım. Onu da iptal ettim. Bu tamamen dudakla ilgili bir şey. O bilemediğin kelime de dana.
Oo, dala filan dedim ya.
O mu?
<laughs> Neyi asla.
Dala, dalak, danak. Ya bir dana demedin.
Çata.
Dananın etrafında ne varsa söyledin.
He? Çözme abi beni, çöz.
Evet, biraz öyle kalsın kocam ya.
Ay arkadaş.
Bravo, bravo.
Bravo.
Uraz. Başar ya. Harikaydı ama.
9 tane, 10 tane.
Koçum benim, aslanım.
En büyük iddia 17 Safiye Faik. Ve müziği ver.
Kaybedersek kaybettik, boş ver.
Yatak.
Yatak.
Çatal.
Yatak. Yatak.
Çatal.
Yatak.
Tartan.
Yatak.
Tarkan.
Yatak.
Tarkan.
Yatak.
Tahta.
Yatak.
Çatal.
Yatak.
Çata.
Yatak.
Ne?
Yatak, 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 yatak.
Çatal. Tatar.
Yatak.
Çatal. Pas.
Top.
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 Barbunya.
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 Yaprak.
Yaprak.
Deniz.
Deniz.
Örtü. Örtü.
Köprü.
Örtü.
Ottu.
Allah canını almaya.
Anlamıyorum.
Örtü.
Ne?
Örtü.
Ötü.
Heh.
Öğütü mü dedi?
Örtü.
Öttü.
Heh.
Hayır.
Örtü.
Öttü.
He?
Öksürük.
Örtü.
Öttü.
Örtü.
Ötü.
Örtü, örtü.
Ötü.
Örtü.
Ögök.
Örtü.
Höttü.
Harika abi. Düz.
Örtü.
Höttü anlamıyorum ya.
Allah canını almaya.
Höttü.
Örtü.
Örtü, örtü.
Heh. Tabak.
Tabak.
Kurbağa.
Kurbağa.
Animasyon.
Animasyon.
Çekiç. Çekiç.
Kurbağa.
Animasyon.
Animasyon.
Çekiç. Çekiç.
Çetik.
Çekiç.
8.
Çekiç.
8.
Çekiç.
Çekiş.
Evet.
Çekiş.
Çekiç.
Çekiş.
Evet. Disko. Disko.
Disko.
Disko. Evet.
Kelle.
Kelle. Kelle.
Sebze.
Kelle.
Sebze.
Kelle.
Sese.
Kelle.
Tente.
Kelle.
He?
Kelle.
Sense.
Kelle.
Tente.
Kelle.
Sebze. Sevme. Sevme.
K K.
K.
K K K K.
K. K.
Kelle.
Kan.
Kelle.
Abi dişin çıkacak.
Tente.
Allah canını almaya. Kelle.
Aman ne diyorsun?
Manyak kelle.
Sente. Ya ne diyorsun anlamıyorum ki.
E sen kendini vermiyor ki anlayarsın zaten.
Sente.
Kelle.
Sebze.
Kelle.
Telle, kelle.
Heh. Kivi.
Kivi.
Göz.
Göz.
Evet. Kol bastı.
Kol bastı.
Mermer.
Berber.
Mermer.
Mermer.
Kaşık.
Kaşık.
Maymun.
Maymun.
Salıncak.
Salıncak.
Evet abi görüyorum. Direksiyon. Direksiyon.
Tansiyon.
Direksiyon.
Bitti.
Direksiyon.
Ay.
Faik abi boşa attı, artık olmayacak diye rahat söylemeye
Neyi bilemedim?
Ne oldu ki?
başladı herhalde büyük ihtimalle.
Sen ki böyle yapıyorsun, bir şey yapıyorsun anlamadım. Kelle mi dedin, tente mi dedin, ne dedin anlamadım. Ne o?
Kelle.
Kelle mi? Ki böyle yapacak. Ke, ke.
Hepsi bitti ama değil mi?
Efendim?
Hepsi bitti.
Bilmiyorum. Arkadaşlarım şimdi saydılar. İddia 17. Eğer 17 ise finaldesiniz. Eğer değilse Ceyhun'la Begüm finalde.
Ya arka arkaya bildi, güzel.
İddia 17. Safiye ve Faik'in yaptı.
13 falan.
17.
10. Eğer 17 ise finaldesiniz. Değilse Ceyhun'la Begüm finalde. İddia 17. Safiye ve Faik'in yaptı. 10. 8 finaldesiniz.
Harikasın. Harikasın ya. Ay. Ne yaptık ya?
Finaldesiniz. 3000 puan.
Ya çok güldüm ama.
Al anahtarım geri geldi.
Final.
Ay öbüründe kaçırdık biliyorsun. Biz sepet puanla. Allah.
Ve Ben Bilmem Eşim Bilir ünlülerle yaptığımız bu özel bölüm 4000 puanlık dördüncü oyunla devam ediyor.